Tekrardan merhaba arkadaşlar. Doomsday Last Survivors oyununda bilemenin etkilerini nasıl geliştireceğinizi ve nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Öncelikle
Hit the gas, or the avalanche gonna swallow you whole.
güçlü kahramanınızı seçiyorsunuz. Silahlar onda olacak. Ee, asistan kahramanınızda silah olmasına gerek yok.
Humanity is on the brink of extinction, just like them.
Onun becerisi ve yeteneği karşı tarafı etkiliyor zaten. Ee, silah koysanız da pek bir işe yaramayacak. Çünkü e, asistanın silahları rakibinizi etkilemeyecektir. O yüzden sadece liderin silahına odaklanın.
Hit the gas, or the avalanche gonna swallow you whole.
Liderin silahında da şöyle göstereyim. Yönet diyoruz. Bileme diyoruz. Bileme nitelikleri. Şu bileme niteliklerine dikkat edeceksiniz. Mesela benim e, sürücü, hani lider olarak sürücü, e, bu sürücüye bilemeyi ona göre yapacağız. E, yani bilemelerimde sürücüye ağırlık vereceğim. Buradaki temel unsur şu. E, gördüğünüz gibi yüzdelikler var. İşte atıyorum sürücü bölü ölümcüllüğü. Artı yedi veriyor en az, en fazla da altmış beş veriyor. Hani bunun arasında hani altmış beşi çıkartırsanız zaten en üst seviye, bu çok iyi. E, artık onu bilemeye ihtiyacınız kalmayacak. İşte atıyorum e, bendeki gibi elli çıkarsa, mesela şu an bende elli, bu da çok iyi bir seviye. Yani bu seviyeyi yakalamak çok zor. Bu da çıkarsa çok iyi. Ee, mesela bölük seyahat hızı var. Şu an kırmızı gördüğünüz gibi en üst seviyede o. Ee, şurada göstereyim. En altta yedi buçuk. Yani en fazla onu verebiliyor. Yani onu yakaladınız mı zaten bir daha onu bilemeye ihtiyacınız yok. Ee, burada hani savaşçı olduğu için zombilere verilen hasar, işte toplama, kaynak e, yüzdeleri falan sizi ilgilendirmiyor. İşte bölük e, bloğu olur, savunması, saldırısı, e, daha çok sürücü bölüğü bloğu ya da sürücü bölüğü ölümcüllüğü, sürücü saldırısı, sürücü savunması. Hani bunları yakalamanız çok önemli. Yani şunlarda sürücü bölüğü savunmasında yani en az sıfır nokta beş hani yüzdelik veriyor. Hani bunun da ortası ne olur? üç buçuk, dört. Hani yakalarsanız iyi bir e, seviye. Yani onu tutarsınız. E, daha sonra hani daha az olan, daha güçsüz olanlara yönelirsiniz. Yani en sonunda baktınız hani hepsi işte gücünü e, ortalama yükselttiniz.
Başa dönür. Hani en son seviyeye getirmeye çalışırsınız. Hani amacınız en son seviyeye getirmek olur. Mesela şurada benim bende odun toplama hızı var. Hani burada size bunu göstereyim. Ha bir de şunlar var. Bundan iki tane var ama kullanmayacağım. Ben şu an biriktiriyorum. Bundan hiç yok. Bunlar da e, bileme seviyesini daha yani üste çıkartmaya çalışıyor. Daha nadir olanları e, önünüze getiriyor. E, onların olasılığı da işte bunlara nazaran bir tık daha yukarıda. Şimdi yirmi iki tanesini en fazla harcayarak eğer ki denk getirebilirsek size göstereceğim. Şu an piyade bölüğü savunması çıktı. Yani şu an sürücü olduğundan benim savaşçı. Yani bu benim işime yaramayacak. Devam edelim. Mesela sürücü bölüğü saldırısı mor. Bu da düşük bir yüzdelik veriyor. Mesela sürücü bölüğü saldırısına bakalım. sıfır nokta beş ve yüzde beş olarak veriyor. Yani yüzde bir nokta dokuz bizim için düşük. Yani o yüzden devam edelim. Şu odun toplamayı aradan çıkartayım istedim. Bölük ölümcülüğü, şu morları, morlardan çok sarılara odaklanacağız. Bölük ölümcüllüğü de bakın şurada. O da altmışa kadar çıkıyor ki bu yirmi iki diyor. Çok. Yani bizi tatmin etmiyor. Bu da tatmin etmiyor. Biz sarıyı yakalayana kadar böyle devam edeceğiz. Mesela bölük bloğu çıktı. otuz sekiz. Bölük bloğu ne veriyor? Nerede? En altta. Burada. altmışa kadar. Nedir? otuz sekiz. Yani yarı yarısından bir tık fazla. Hani bunu tutabilirim mesela. Yani şu an pek zorlamak istemiyorum. Çipleri biriktiriyorum. Hani bine ulaştırdığınızda çip bileme etkinlikleri oluyor. Orada bin tanesini harcadığınızda e, şu kırmızı iksiri alıyorsunuz. Bu gelişme bileme çekirdeğini alıyorsunuz daha doğrusu. Hani bunu aldığınızda e, üst seviye silah verecek. Yani üst seviyede işte atıyorum bölük saldırısı dört buçuk verir. İşte bölük ölümcüllüğü altmış. Hani buradan hangisi denk gelirse artık. Bunun en üst seviyesini verecek size. Yani tahminen öyle. Hani bildiğim kadar öyle. Maksimum değerde bileme niteliğini garanti eder diyor. Aynen öyle. Maksimum nitelikte bir tanesini veriyor. Bu da e, altın bileme niteliğini veriyor. Yani şunların çıkmasını sağlıyor. Ama hangi seviyede vereceğini garanti etmiyor.
Mesela hani gelişmiş bilemede de hani gördünüz mavi de verdi, mor da verdi, sarı da verdi. Ama bunda sadece sarı veriyor. Ama işte yüzdelikler önemli. Ee, bu e, başka anlatacağım pek bir şey yok bu bileme hakkında. Bu şekilde geliştirirseniz rakibinize biraz daha avantajınız yüksek olur. Elinizden geldiğince bilemenin e, seviyesini şu yüzdeliklerinin hani full olan, yüksek olan yüzdeliğin ona yakın yakalamanız gerekiyor. Hani şu yüksek yüzdeliği yakalamanız gerekiyor. Ona yakın bile olsa iyidir. Hani mesela burada yüzde dört, hani yüzde iki buçuk, yüzde üç bile yakalasanız şunda hani iyi bir bileme niteliği yakalamış olursunuz. Ee, bu da sizin kahramanınıza çok güzel bir avantaj verir. Hani buradaki amaç tamamen bu. Yüzdeliğin en yüksek seviyesine ulaşmak ya da ona yakın olmak. Onların düşük versiyonlarını es geçin. Hani bileyin. Hani biraz daha sizi güçlendirecek niteliklere getirdiniz mi? Hani orada bir durursunuz, dinlenirsiniz. Hani diğerleri düşükse diğerlerine yönelirsiniz. Hani mesela şu diğer e, silahları güçlendirirsiniz. Bu sizin faydanıza olur. Mesela benim güçlendireceğim, mesela bu, bakın burada hepsi bir noktada. Hani bunları hep yükseltmem gerekiyor. Bunları hep e, şu seviyelere çıkartmam gerekiyor. Üst seviyelere çıkartmam gerekiyor. Hani buradaki seviyeleri benim için düşük. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Aboneliğiniz için teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takıldığınız, anlamadığınız bir konu olursa yorumlarda buluşuruz.